Rica ederim.
Eee, anı demişken Meireles ile, eee, olan bir anı var. Onu da <chuckles> izleyenler <chuckles>
Buradan izleyenlere seslenmek istiyorum. Bakın hikaye soruluyor. Ben tekrar tekrar anlatmıyorum. Hikayeyi bana soruyorlar. Ben şimdi Twitter'da önünüze çıkınca bana kızmayın yani.
Şöyle söyleyeyim, ben aslında bu anıları evet, eee, bir yerden, ben bu arada yeni öğrendim minibüs anısını, çok sevdim.
Hı hı.
Ama, eee, bu anıları tekrar sormamın sebebi senin ağzından dinlemek ayrı bir güzel oluyor. O yüzden tekrardan sordum.
Teşekkür ederim. Sen sordun, ben de anlatırım kardeşim.
Ben teşekkür ederim.
Ne demek.
Tabii ki, çok teşekkürler.
Şimdi e, Meireles Hanım da şöyle. Onun ilk geldiği zamanlar, işte demin bahsettiğimiz o olgunluk dönemi artık. Neyin ne olduğunu e, iyi çözebildiğimiz, bir futbolcunun ihtiyaçlarını, e, ruh halini iyi analiz edebildiğimiz dönemler. Meireles de geldi. O dönem ailesi yanında değil, otelde kalıyor. Yeri geliyor tesislerde kalıyor. Hatta otelde kalmıyor, özür dilerim. Direkt tesislerde kalıyor. Hikaye buradan çıkıyor zaten. Ee, baktım bir hafta geçti, on gün geçti. O neşeli insan, yani ilk havaalanından da ben aldım onu. Tesislere ben götürdüm. Neşesi adamın gitgide düşmeye başladı. Daha sonra e, ben dedim bir şey yapayım bu adama yani. Ben de sonuç olarak evli değilim, ailem yok, bir şeyim yok. Bir şey yapayım yani, adamı gezdireyim, bir İstanbul'u göstereyim vesaire falan. Antrenman öncesi dedim ki, bir tane arkadaşım da o sıra gerçekten e, Bebek'te bir pizzacı açtı. Arkadaşım da, bu pizzacıyı açan arkadaşım, e, sürekli bir şekilde bu röportajı, bu hikayeyi dinlediği zaman hemen bana şeyin altına yeri, mekanı, ondan sonra şeyi yazar çünkü mekan onundu. Ee, dedim ki gel bir pizza yiyelim, bir bira içelim beraber. Ondan sonra muhabbet ederiz. Ondan sonra bir iki arkadaşımla tanıştırırım seni. Bu işte mekanın sahibi olan arkadaşım. Sonra bir tane daha geldi falan. Muhabbet ederiz dedim. Var mısın? Ya sen ne diyorsun? Buna ihtiyacım var benim dedi. Harika dedi. Peki dedim. Antrenmanda uçtu kaçtı bu böyle, inanılmaz keyifli.
<chuckles>
Sonra ben işte antrenman bitti. E, duşa girdim. Duştan bir çıktım. Odada bir baktım Meireles hazırlanmış bekliyor.
<chuckles>
Hazır yani. Hazır kıta. E dedi gitmiyor muyuz dedi. Gidiyoruz dedim. Ondan sonra ben senin kadar acele et, acele etmedim sadece dedim yani. Her neyse hazırlandık. Çok neşeli falan böyle. Gittik. Pizzamızı yedik. Çok güzel pizza. İşte bir şeyler içtik. Sonra dönüyoruz. Öf dedi. Bir haftadır on gündür zaten dedi her gün dedi Samandıra'da e, yatıyorum dedi. Sıkıldı. Böyle dertleşiyor bilmem ne yapıyor. Gel dedim değişiklik olsun. Gel bize gidelim. Gel içmeye de devam ederiz.
Gittik abi, o zamanlar böyle e, bekar evimiz var. Ondan sonra e, muhabbet ettik biraz daha. Sonra ne oldu? Bir şey oldu ve ben yattım. Yani hatırlamıyorum o kadar büyük ayrıntıyı. Yattım, uyudum. Sonra meğersem ben abi uyumuşum ama yani insan böyle bir, bir yer gösterir, bir yatak gösterir değil mi misafirine? Bir şey gösterir. Yok abi, hiçbirini yapmamışım. Yani belki biraz fazla kaçırmış olabiliriz. Hiçbirini yapmamışım. Daha sonra sabah uyandım ben gayet güzel bir şekilde. Hazırlandım. Kapıdan çıkıyorum. Abi meğersem adamı, adamı ben salonda unutmuşum abi. Gerçekten salonda unutmuşum adamı. Ve yani salonda unutabilirsin, sıkıntı yok. Hadi misafirine yerde göstermedin, sıkıntı yok. Abi evden çıkıyorsun bari hani adamsız çıkma değil mi? Eşya gibi bırakıyorsun adamı evde. Sonra kapıdan tam çıkacağım böyle ayakkabımı girdim. Hop hop dedi, beni dedi evde mi bırakıyorsun dedi.
Ne? <chuckles>
Abi on beş dakika güldük, yerlerde yattık ya. Yani adamı sen nasıl evde bırakıyorsun abi? Yani misafirini nasıl evde bırakıyorsun? O kadar kopmuşuz. Bir de ben tabii, tabii bir de ben hep son dakikacı bir adamım.
Bir de Meireles'i unutuyorsun yani evde.
Ee, şeyim yoktur böyle. Hiçbir şeyim rahat değildir. Derslerim de hep son dakika, işlerim de son dakika, özel hayatım da son dakika. Hep böyle şeyimdir yani böyle. Hep gecikmeliyimdir. Dolayısıyla ben muhtemelen geç kalktım. Antrenmana yetişeceğim diye de e, evden o aceleyle çıktım.
Geç kalacağım.
Dolayısıyla unuttum abi adamı. Ama bu hikayenin ben bu kadar tutacağını tahmin etmiyordum. Hikaye çok tuttu yani.
Eş evet. Yani hikâyeyi nerede duyarsam yine gülüyorum.
O,
Bugün de çok zevkliydi, çok keyifliydi.
aynen. Hikaye hatta ne oldu? Hikaye bir yerde çıktı. <clears throat> Sonra bu hikayeyi herhalde Meireles ya anladı benim konuşmamdan, anlatış şeklimden ya anladı ya birine sordu. Bir şey yaptı. Bir yerde altına yorum yazmıştı. Yani yorumu da hatırlamıyorum şimdi ama o yorumu bulabilirim yani. Hikayenin o bir yerde çıkmış ve onun altına yorum yazmıştı. Gülmüştü. Komik bir hikaye yani.
Çok komik. Yani dediğim gibi bunların böyle birikmiş olması, şimdiye kadar gelmiş olması zaten o ortamın samimiyetini ve güzelliğini bize gösteriyor.
Ya çok güzeldi yani. Tabii bu biraz çalıştığımız adamla da ilgisi var. Meireles de çok rahat, güzel, temiz, eğlenceli bir adamdı. Hiç öyle egoları, kibirleri, şeyleri falan olmayan biriydi. Dolayısıyla o yüzden zaten gel eğlenelim, çıkalım falan e, dedik. Fakat fazla ileriye gitmişiz. Adamı evimizde <laughs> adamın üzerine kapı kilitliyorduk ya.
<chuckles> Eee, çok teşekkürler.